Nerede? Anneler burada, hainler nerede? Anneler burada, hainler nerede? Hepimiz anneyiz, P K K'ya yeteriz. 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 Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türk'üz, kardeştir, P K K kardeştir.
Koş koş öne.
Anneler burada, hainler nerede? Anneler burada, hainler nerede? Anneler burada, hainler nerede? Hepimiz anneyiz, P K K'ya yeteriz. Hepimiz anneyiz, P K K'ya yeteriz. Türk, Kürt kardeştir, P K K kardeştir. Türk, Kürt kardeştir, P K K kardeştir.
Sesleri duyan bizler bugün burada Türk, Kürt, Laz ve Çerkez hangi milletten olursa olsun annelerimizin başlatmış olduğu onurlu direnişlerine destek olmak ve hain bölücü terör örgütünün yapmış olduğu katliamlara karşı sesimizi duyurmak için Hakkari anneler ve kadınlar olarak toplanmış bulunmaktayız. Bizler Edirne'den Hakkari'ye tek yürek olmuş bir millet olarak ülkemizin geleceğine, refahına, birlik ve beraberliğine zarar vermeye çalışan terör örgütlerine ve siyasi refahına uzantılarına karşı yıllardır topyekün mücadele içerisindeyiz. Vatan uğrunda verdiğimiz şehitlerin kanı ve evlatlarımız için döktüğümüz gözyaşı hala kurumadı. İnanıyoruz ki azimle seslerini yükselten biz annelerin sayesinde terör örgütlerinin hain emelleri için Fırat'ın ve Dicle'nin kuzuları feda edilmeyecektir. Bu mücadele başladığı günden beri iki yüze yakın evladımızı geri kazandık. İşte tam da bu yüzden e, safları sıklaştırmak, bir ve beraber olduğumuzu göstermek, evlatlarımıza ve geleceğimize sahip çıkmak hepimizin vicdanı borcudur. Bu zamana kadar coğrafyamızda şehit olduğumuz, olduğumuz tarifi imkansız acıların yaşanan gözyaşı, akan kanın son bulmasını istiyoruz.
Tüm Türkiye'ye haykırıyoruz. Gün birlik beraberlik günüdür. Halkımız artık uyansın. P K K'nın ve tüm taşeronların gerçek yüzünü görsün. Yeter artık, kardeş kardeşi vurmasın. Gelin korkmayın, birleşelim. Hep beraber evlatlarımızı dağdan indirelim. Hain terör örgütü P K K'yı yeryüzünden silelim. Bu mücadele sadece polis ve askerin mücadelesi değildir. Bu mücadele hepimizin mücadelesi olmalıdır. Evladımın ölüsüne bile razıyım diyen annelerin masum ve insanı direnişlerinin yanında olmak, yanında olmak hepimizin boynunun borcudur. Tüm Türkiye'ye çağrımızdır. Topyekün bir mücadele için kalleş terör örgütü P K K'nın yurdumuzdaki tüm hain emellerini engelleyelim. Annelerimizi başka evlatlarımızı hain P K K'ya kaptırmamak için bugün bu mücadeleye davet ediyoruz. Bizler bugün tek yürek ve tek dua olduk. Bizler bugün Hakkari'li anneler ve kadınlar olarak yüreği evladının hasretiyle yanan tüm annelerin ve teröre karşı gösterdikleri kararlı duruşun ne pahasına olursa olsun yanındayız. Evlatlarını terör örgütü pençesine kaptıran, gelmek isteyen ve gelemeyen ailelere buradan çağrıda bulunuyoruz. Gelin evlatları terör örgütlerinden kurtarmaya çalışan anne ve babalara destek olalım. Bizler annelerimizin evlatlarına kavuşmak için göstermiş olduğu kararlı duruş karşısında karanlık yapıların yıkılacağına gönülden inanıyoruz. Evlat nöbetindeki anneler, annelerle birlikte teröre son diyoruz.
Bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet, gazilerimize sağlık ve sıhhat diliyorum. Başta devletimiz ve milletimiz olmak üzere Sayın Cumhurbaşkanımıza ve hükümetimize, asker, polis, korucu, tüm kolluk kuvvetlerine, vatandaşlarımıza ve basın mensuplarına sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Evlatlarını hain terör örgütünün elinden kurtarmaya çalışan anne ve babalara selamlarımızı iletiyor, ellerinden öpüyor. Tüm Hakkari'li anneleri ve kadınları olarak yanlarında olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Bu çığlığımıza duyarsız kalmayın diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Anneler yalnız değildir. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Türk Kürt kardeştir, P K K kardeştir. Selamlıyoruz annelerimizi, Diyarbakır annelerimiz. Hepimiz anneyiz, P K K'ya yeteriz. Hepimiz anneyiz, P K K'ya yeteriz. Anneler burada, hainler nerede? Türk Kürt Kardeştir, P K K kardeştir.
Türk'üm kardeştir, P K K kardeştir.
Hepimiz yanınızdayız inşallah. Allah'ın izniyle anneler kazanacak.
İnşallah. İnşallah.
Annelerimiz sizi selamlıyor. Bir el sallayalım. Bayraklarımızı sallayalım.
Hakkari Bey.